Ee, var mı orada faydalı bir şeyler bari?
Var bence. İyi geldi bana okumak. Sanki Nazmi Bey yanıma gelmiş. Bana nasihat ediyor gibi.
Ay ne güzel ya. Keşke biri de bana nasihat etse. Boş ver dese. Unut gitsin dese.
Kimi unut dese mesela? Mete'yi olabilir mi?
Ay yok canım, ne Mete'si? Ne diyorsun ya?
Bilmiyorum artık. Sanki bana hala bir şeyler devam ediyormuş gibi geldi de.
Ay yok Öykü ya, olur mu öyle şey? İlahi Öykü. Yok, yok öyle bir şey. Yani ben başka sulara yelken açtım bile.
Başka sular mı? Kim Şeyma, çabuk söyle bana, tanıyor muyum ben?
Ee, yok öyle ciddi bir şey yok daha ortada. Ee, geçen e, gün bizim kızlarla gittiğimiz bara bir tek başıma gidip takılayım dedim. Ee, o gün de bir çocukla tanıştım.
Ee?
E'si muhabbeti fena değil. Çantama kartvizitini koymuş. Daha aramadım.
Ay aman Şeyma ya, ben de bir şey sandım. Geç onu geç.
Ee, neyse e, benim işim var. Ben onları yapayım. Hoşça kal.
Hayat karanlıkta yolculuktur. İş hayatıysa hem karanlıktır hem de tuzaklarla doludur. Yolunu kaybetmek istemiyorsan gözü kapalı güvenebileceğin insanların olmalı. Akıl, sadakat, tecrübe. Bu üçlü yan yana gelirse başarı da gelir. Akıl, sadakat, tecrübe. Kim var? Kim? Ayaz. Da Ayaz olmaz tabii. Başka biri olmalı. Ayaz gibi akıllı, sadık, güvenebileceğim biri.
Bana her şeyi anlat. Neler oldu, neler bitti hepsini öğrenmek istiyorum. Daha sonra dosyalara da bakarız. Ha?
Şimdi ben rahatladım.
Ah, affedersiniz, misafiriniz olduğunu bilmiyordum. İsterseniz ben daha sonra tekrar geleyim.
Sabit Bey, Mehmet Bey misafirimiz değil. Yeni çalışma arkadaşımız. Aynı zamanda kayınpederim.
Öyle mi? Desenize bütün aileyi işe almaya karar verdiniz. <laughs> Küçük kardeşiniz ne zaman işe başlıyor?
Sabit Bey şirketimizin en eskisi. Benimle pek yıldızı barışmadı ama inşallah sizinle barışır.
Ee, bunu zaman gösterecek Sabit Bey.
Kraliçem, yani öyle bir oturuyorsunuz ki masada, öyle bir dolduruyorsunuz ki yerinizi. Yani patron masası değil, adeta imparatorluk tahtı.
Saçmalama Olcay, ne alakası var?
Hiç alçak gönüllü olamayacağım, kimse kusura bakmasın. Yani bir Queen Elizabeth, bir de benim kraliçem. Ama e, Queen Elizabeth'in gençliği. <laughs> Yani yanlış anlamayın.
Ama ben aynı zamanda başarılı ve çalışkan ve yetenekli bir tasarımcıyım. Yani bir nevi kraliçe arı.
Bal gibisiniz kraliçem. Baldan da tatlısınız, bütün arılar peşinizde.
Ay, Mehmet duymasın vallahi kıskanır.
Aa, kraliçem, barıştınız mı yoksa?
Aklını başına toplamıştır artık. Yakında arar.
Taşındığımızı duyunca hayırlı olsuna gelir bence. Elinde çiçekler, çikolatalar.
Ay doğru. Şuna taşındığımızı söyleyeyim. İstiyorsa çıkıp gelsin. Bir beş dakika görüşürüm artık, ne yapayım?
Gördüğünüz gibi rakamlar pek parlak değil.
Her zaman bir çıkış yolu var.
Yani tabii doğru hamleler yapılırsa. Neyse müsaadenizle.
Efendim Önem.
Hala yaşadığına göre tekneniz batmamış.
Sana da merhaba Önem.
Nerelerdesin?
Ee, bu aralar biraz meşgulüm canım.
Meşgulsün. Ay dur tahmin edeyim. Evlilik programına mı katıldın yoksa? <laughs>
Madem merak ediyorsun söyleyeyim sana. Moda sektörüne geri döndüm. En iyi becerdiğim işe.
Moda sektörü mü? Neler oluyor Mehmet?
Engin tecrübelerinden yararlanmak isteyen birisine yardımcı olacağım.
Kimmiş o?
Benim kıymetimi en iyi şekilde anlayacak birisi. Hazırsan söyleyeyim o zaman. Öykü.
Sen, sen Öykü'yle mi çalışıyorsun? Ha, gerçekten inanamıyorum buna. Öykü benim rakibim. Ya inanmıyorum seni, seni hayatım boyunca affetmeyeceğim. Yazıklar olsun. Ve kapattı. Öldüreceğim onu. Öldüreceğim onu. Öldüreceğim.
Kraliçem ne olur korkmayın. Allah aşkına ne olur. Ay mosmor oldu. Ay ne olur ne olur.
Her şeyin sorumlusu Öykü. Görecek o günü. Görecek. Görecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayal, hayal, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.